Madrid büyük rakibiyle bir kez daha karşı karşıya geliyor.
Bienvenidos al partido de hoy.
Bugün takımının renklerini taşıma, gurur, taraftarlık günü.
Hoy se enfrentan.
Bugün sahada her şeyin yaşanabileceği bu karşılaşmada galip gelme günü. Her zamanki soruyu sorma zamanı geldi. Bu sefer kim kazanacak? İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Maç başladı. Güzel bir pas geldi. İlerliyor. Ve vurdu. Gol! Barcelona golü buldu. Sıra dışı bir başlangıç. İlk gol başlar başlamaz geldi.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Barcelona öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Aradan gönderiyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Rafinha topla buluştu. Rafinha bana mısın demiyor. Yani bu da bir seçenek. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Rodrigo topa sahip. Güzel bir pas geldi. Çok önemli bir müdahale. Sola yolluyor. Çok güzel. Bellingham kaleyi deneyecek. Çok az farkla.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Bellingham sağa doğru. Rodrigo topa sahip. Çok şık. Birbirlerinin aklını okuyorlar gibi. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Lamine Yamal topla ilerliyor. Valverde gücünü gösterdi. Kylian Mbappe aldı topu. Mbappe. Kaleye! Ve top tekrar denedi. Top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Madrid skoru eşitledi.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Mbappe! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Can sıkıcı bir durum. Ferran Torres. Kylian Mbappe aldı topu. Depara kalktı. Tchouaméni ön sezilerini devreye sokuyor. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Bellingham. İşte şans. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bellingham herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Ve topu kaptırdı. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Seri paslaşmalar. Mbappe. Kylian Mbappe. Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Yakınında rakip yok. İlerlemenin yolunu buldu. Vinicius Junior'dan o Mbappe! Çabasının karşılığını aldı.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Takım arkadaşına yolladı. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Frenkie de Jong aldı topu. Topa ilk kim yetişecek? Bellingham. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kurtulmayı başardı. Şut mu geliyor? Vinicius Junior. Sol kanada oynadı. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Ortayı yolladı. Pas geliyor. Rodrigo kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Valverde açıkta kendini göstermeyi başardı. Vites yükseltiyor. Son vuruş. İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Hedefini bulamadı. İlginç bir top geldi. İlerliyor. Çok iyi bir Rodrigo. Ve topu ağlara yolluyor. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Evet, beklenen gol sonunda bitirebilecek mi?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Sert bir hamle geldi, çok sert. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Vuruyor. İleri doğru havalandırdı.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Sola oynadı. Şansını deniyor. Etrafında kimse yok. Ve müdahale geldi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Barcelona kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Ferran Torres, Tchouaméni topu geri almayı başarıyor. Rafinha topu aldı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Çok tehlikeli. Şut çekiyor. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Barcelona güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Se va a producir un cambio de jugadores.
Madrid hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
El dorsal 15 será reemplazado por el dorsal 21.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor.
Habrá 2 minutos de descuento.
Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Bellingham. Güzel sıçradı. Evet, aradığını bulamadı. Madrid ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Jude Bellingham aldı topu. Araya girdi. Güzel hamle. Ve ilk devre tamamlandı. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç. Evet, ilk yarı sona erdi.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Devreyi tamamlıyoruz. 2-1. İkinci yarıda birlikteyiz.
Sağ kanada oynadı. Rodrigo topa sahip. Rodrigo içeri gönderiyor. Kaleci rakibin planını anladı.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Büyük şans. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Sola doğru bir top. Rafinha. Pas isabetsiz. Brahim Diaz. Valverde. Brahim Diaz. Güzel vurdu. Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, gol, gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fark 2 oldu.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Eduardo Camavinga yaptı ortayı. Müthiş fırsat. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Kylian Mbappe aldı topu. Aradan bir pas. Brahim Diaz. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı. Madrid gerçekten güzel bir avantaj.
Kylian Mbappe. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Alexander Arnold kısa oynuyor. Şutu gönderdi. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Tchouaméni. Ard arda enfes paslar. Rafinha kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Güzel mücadele etti. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Şimdi Lamine Yamal. Derin oynuyor. Top kalecide.
Mükemmel. Lamine Yamal. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Daha iyi paslar gördük. Szczesny uzun oynadı. Defansın arkasına. Madrid değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Güzel bir top. Bellingham topu geri alıyor ve şut geliyor. Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Pasını verdi. İlerlemeyi başardı. Kylian Mbappe.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Tehlikeli bir pas. Ferran Torres fırsat peşinde. Ferran Torres ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Jude Bellingham aldı topu. Vinicius Junior. Brahim Diaz değerlendirebilir. Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Madrid farkı 3'e çıkardı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Şimdi top Vinicius Junior'da. Deneme şansı olabilir. Evet, top zaman. Vinicius Junior! Vinicius Junior! Süperstar yine süper bir gol atıyor. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi oldu?
Kaleyi deniyor. Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi.
Şansını deneyecek. Bakalım ilk kim yetişecek? Szczesny topu kovalıyor. Kendini yerde buluyor. Rodrigo offside pozisyonunda. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Top Kylian ve şut! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Vinicius Junior! Vinicius Junior! Süperstar yine süper bir gol atıyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının
Rafinha! Ve direğin yanından dışarıda. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Pedri, Ferran Torres. İleriye doğru güzel bir ara pas. Bellingham bitirebilecek mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. İlerlemenin yolunu buldu. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Top Kylian Mbappe'de. Açık bir faul. Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. Görünüşe göre hamle bariz gol fırsatının engellenmesi olarak değerlendirildi.
Şimdi düşününce diğer seçenek rakibin golüne izin vermek. Yani başka seçeneği yoktu denebilir.
Habrá 5 minutos de descuento.
Rafinha hemen müdahale etti. Kylian Mbappe aldı topu. Güzel bir pas geldi. Top Rodrigo'da. Müthiş kafa. Ve top dışarı çıkıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tchouaméni. Rüdiger. Topla buluşan Eduardo Camavinga açıkta kendini göstermeyi başardı. Taç kullanacaklar. Kafa karıştıran bir pas. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel pas diyemiyorum. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Bir kafa! Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozdu.